Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Pelin Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Buldum.
Ne?
Hoş bulduk.
Ha, sesinizi duyamadım.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Okuyorum.
Nerede?
İki üniversite okuyorum aslında.
İki tane mi?
Birincisini Ege'de fizyoterapi okuyorum. Bir de açıktan yönetim bilişim sistemleri okuyorum İstanbul Üniversitesi'nde.
Aa. Aa, ne kadar güzel. Neden iki üniversite okuyorsun?
İki diploma olsun diye. Yani daha çok şey öğreneyim diye.
Neden? Yani onu ha öyle.
Ya ikisi de farklı bölümler zaten.
Evet.
O bölüm hakkında da bir deneyim olsun istedim.
Güzel. Size okumaktan vaktiniz kalıyor mu bir şeye?
Kalıyor. Yani dil kursuna falan da gidiyorum onun dışında.
Falan.
Evet.
Nece?
İngilizce.
Ha, İngilizceye gidiyorsunuz.
Aynen.
Anladım. Peki kendinize vakit ayırabiliyor musunuz?
Boş zamanlarımda çok bulmaca çözüyorum.
Ya.
Evet, manyak gibi bulmaca çözerim.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Çok affedersiniz.
<laughs> Yok, önemli. Manyak sorunlu bir kelime değil diye biliyorum. Şey deseniz kötü deyip yapıştırsam ya burada. <laughs> Evet. Başka?
Başka
Yani sadece bulmaca çözerek yaşamıyorsunuzdur herhalde. Eşiniz dostunuz yok mu efendim?
dizi, dizi film izlerim. Tabii arkadaşlarımla gezerim.
Ha. Çok güzel. Dizi film de izliyorsunuz.
Çok, evet.
Harikulade. Peki kelimelerle aranız nasıl?
İyi ama şu an olmayacak <laughs> gibi korkuyorum.
<laughs> Normalde ya. Normaldeyi soruyorum.
İyi.
İyi. Manyak gibi de bulmaca çözüyormuşsunuz.
Evet.
Zaten iyidir yani normalde. Bakalım burada stresi yönetebilirsek iyi sonuç alırız.
Göreceğiz bakalım.
Yalnız mı geldiniz?
Yok, erkek arkadaşımla geldim.
Erkek arkadaşınız. Şimdi tutturdum size. <laughs> Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok güzel. Peki evdeyken kaçta geziyor, kaç puanlar oluyor demiştiniz?
Yani dediğim gibi hiç hesaplamadım ama bir 5-6 bini geçerim diye düşünüyorum.
Ha. Aman Pelin Hanım, yani bugün de ya.
Geçemeyebilirim.
Geçersiniz, niye geçemeyeceksiniz? Bakın Demet Hanım da böyle oturdu. Son soruda patlamasak bayağı öttürmüştü hepimizi burada.
Yok, rezil olacağım gibi hissediyorum.
Hayır efendim, burada kimse rezil
Gülmeyin bana. Peki.
olmayabilir. <laughs> İstemezse yani. <laughs> Neyse. Evet. Pelin Hanım, peki buraya katıldığınızı aileniz falan biliyor mu?
Biliyor biliyor tabii hepsi biliyor.
O zaman selam göndermek ister misiniz buradan?
Arkadaşlarıma selam yollamak istiyorum. Çok fazla var.
Yani.
İsimlerini sayamayacağım <laughs> kadar çok. O yüzden hepsine selam yolluyorum.
O yüzden aynen çok iyi yaptım. Ben de selam yolluyorum isimleri çok olan arkadaşlarınıza. Peki ufak ufak başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Kur'an'ın 114 bölümünden her biri.
Ayet.
Diğeri?
Cüz. Cüz.
Hayır.
<coughs> Biliyorum büyük ihtimal.
Tabii ki büyük ihtimalle zaten biliyorsunuz.
Sure.
Sure doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli dil bilgisinden geliyor. Gelsin bakalım. Zamirin diğer ismi.
Adıl.
Adıl doğru cevap. Beş harflere geçtik. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Göreceli kelimesiyle eş anlamlı olan Arapça kökenli bir sözcük.
İzafi gibi bir şey mi?
Ta kendisi.
İzafi.
İzafi doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Hızla fışkırtılan su yardımıyla kirli suyu atık su tesisatına akıtan düzenek.
Hortum değil.
Değil. Daha başka türlü düşünün. Böyle mekanizmayı soruyor zaten. Neyle fışkırtırsınız diye sormuyor.
Harf alayım.
Aldık bir tane. F. Kirli suyu atık su tesisatına gönderiyor. Böyle bir çok aşırı hızlı bir su. Harf alın, süre gidiyor.
Harf alayım.
Aldık. Tamam.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık. Bol keseden aldık.
Sifon.
Sifon doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Yapım eki almış bir sözcük. Gelsin bakalım. Bir kazadan veya bir felaketten sağ kurtulan ancak iyileşmeye, tedaviye ihtiyacı olan kimse. Allah korusun kaza geçirdi biri. Ne oldu? O hayatta ama.
Yaralı.
Yaralı doğru cevap. Yine altı harfli, iki harfli mastarla bitiyor. Başka bir şey var mı? Yok. Yapıştıralım soruyu. Bir kimsenin acısını veya sıkıntısını yatıştırma.
Teselli.
Değil. Tek kelime. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane. V.
Avut. Avutma.
Avutma doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Mevki, makam veya yaş bakımından büyük birine bildirilen dilek veya bilgi. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. T.
Harf alayım bir tane.
Aldık bir tane daha. R. Bir nokta noktam var diye kullanırız genelde. Alın bir tane daha.
Bir tane daha alayım.
Aldık. U. Süre çok gitti.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık. V.
Maruzat.
Maruzat doğru cevap.
2900 puandayız Pelin Hanım.
Kötü ya.
Hiç kötü değil. Puan iyi. Çok kötü değil be. Zaten kaç puan alabilecektiniz?
Sifondan <laughs> çok kötü ya.
Sifonda evet biraz ama normal siz fışkırtmaya takıldığınız için mekanizma olduğuna size zor çekebildik.
Evet.
Ondan oldu. Daha 13 harf daha alabilirsiniz Ayberk Bey'i geçmek için. Umarım ihtiyacınız olmaz.
Umarım.
Çünkü şimdiye kadar 10 harf, aman 8 harf aldık zaten. Yalnız sürede çok sıkışacağız.
Evet.
1 dakika 44 saniyemiz var. Onu biraz toplamamız lazım. Yani düşünme konusunda biraz iktisatlı davranacağız artık.
Tamam.
7 harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. Keman türü yaylı çalgılarla akraba olduğu düşünülen Karadeniz'in 3 telli geleneksel çalgısı.
Kemançe mi?
Ne?
Kemançe.
Ne?
Kemançe. Yok. Bir şey çe.
Hayır doğru da ne?
Kemançe. Yok.
Kemançe mi diyorsunuz?
Değil değil mi?
Bir daha söyleyin.
Kemençe.
Kemençe doğru cevap. Kemançe nedir? <laughs> Kemançe.
Kemençe. Evet, kemençe.
<laughs> Daha böyle Karadeniz'e gitmiş keman gibi. Kemançe, ilahi Pelin Hanım. Efendim 8 harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan bir sıfat soruyoruz şimdi. Bakalım. Gönül işlerinde birbirini çektiği söylenen karşıt karakterdeki kimseleri ifade etmek için kullanılan bir mecaz.
Zıt kutup.
Zıt kutup doğru cevap. Öyle mi düşünüyorsunuz siz de? Zıt kutuplar mı birbirini çeker?
Yok ya.
Yok ya, ben de hiç öyle düşünmüyorum.
Mm-mm.
Ne alakası var? Kim acaba buna neden oldu?
Biraz da uyuşmaları gerekiyor.
Değil mi?
Evet.
Aynen. 8 harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir zarf. İlk kelime ikinci kelimeyi pekiştirmiş. Böyle bir notu var. Hadi hayırlısı gelsin bakalım. Hemen o anda, söylendiği sırada anlamına gelen bir söz dizisi.
Aynı anda.
Hayır.
Harf alayım.
Buyursunlar. D. Güzel yerden geldi.
Harf alayım bir tane daha.
Aldık bir tane daha. Z. Hemen o anda. Söylendiği anda.
Dakika.
Ya söylendiği anda ben aradım.
Arar aramaz. Yapar.
Gibi bir şey.
Eder etmez.
Hayır. Konuşma ya bu.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. E.
Şimdi, hemen söylendiği sırada diyor ya, biri birine bir şey söylemiş.
Der demez.
Der demez doğru cevap. Yani burada der, demek, demiş falan bunları dememek için canım çıktı ya. 9 harflere geçtik. Yapım eki almış bir kelime. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Düzensiz, gelişi güzel konuşma, lafazanlık.
Boş boğazlı gibi bir şey mi?
Yani onun daha kibarı.
Harf alayım.
Tamam, buyursunlar. Bir tane harf aldık. G.
Geveze. Gevezelik.
Gevezelik doğru cevap. 9 harflerdeyiz. Tek kelime mastarla bitiyor. Ben bu kelimeyi hiç kullanmıyorum bu şekilde. Gelsin bakalım.
Zor mu?
Yani zor değil de ne alaka şimdi falan diyebileceğimiz bir şey. Gelsin. Bazı yörelerde bir şeyi fırlatıp atmak anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Bir tane daha alayım.
D. Bir tane daha aldık. I.
Bir tane daha alayım.
Süreye dikkat edelim.
Bir tane daha alayım.
Aldık bir tane daha, artık ne oluyorsa aman be yapay zeka.
Makla bitiyor.
Ha?
Makla bitiyor değil mi?
Başka bir şey dediniz.
Fır, fır, fırla mı başlıyor?
Ha? Yani
Kır, çır,
hayır, güzel başlıyorsunuz gibi ama
fır, fırlatmak değil zaten. Fır.
evet. Daha böyle nasıl? Ben buna nasıl ipucu vereceğim şimdi?
Ama bana çok zor geldi.
Size çok zor. Hoca size taktı galiba Pelin Hanım.
F ile mi başlıyor? Fi, fı,
Gibi. Bu usulca kaçmak anlamında da kullanılıyormuş.
sı, sıvışmak, sıydırmak.
Ha? Ne?
Sıydırmak!
Değiştir onu. Başka bir harfle başlasın.
Kıydırmak.
Hayır, demin dediniz.
Fıydırmak.
Fıydırmak doğru cevap. Mahvolduk ya. Fıydırmak. Bilmiyor musunuz ya?
Biliyorum da ama çok kullanıyorum ben bunu.
Nereden biliyorsunuz ya? <laughs> Fıydırmak kullanıyor musun?
Evet.
Bana oradan iki tane şey fıydırır mısın pil falan mı diyorsunuz?
Ya her dakika kullanmıyorum da biliyorum yani.
Tamam da elinizi öyle kullanırsanız sıkıntı çıkar benim. <laughs> Her dakikada kullanmıyoruz yani.
Ay, biliyorum ama.
Anladım. Pelin Hanım, latife ediyorum, şey yapmayın. 10 harflere geçtik. 2 tane cevaba ihtiyacımız var. 5 harfiniz kaldı alabilecek.
Tamam.
Ve 10 saniyeniz.
Tamam.
Yani soru başına 5 saniye. Çok hızlı karar vermeniz lazım. Sanırım saniye konusunda bir saniye arttırmamız yeterli olacak. Evet, bir saniye arttırırsak yeterli.
Tamam.
Efendim, şimdi ilk istediğimiz cevap iki kelime, 10 harfli. Gelsin bakalım soru. İki yönlü alınan biletler için kullanılan bir tabir.
Gidiş dönüş.
Gidiş dönüş doğru cevap.
Gidiş dönüş doğru cevap. Son soruya geldik. Birleşik bir kelime, 10 harfli yine. Bakalım neler olacak. Ayberk Bey mi, Pelin Hanım mı? Gelsin bakalım soru. Evdeki zararlı haşeratları etkisiz hale getirmek için kullanılan ve ilaç püskürten araç.
Harf alayım, harf alayım. Böcek savar.
Böcek savar doğru cevap.
İyi miydim?
Vay be Pelin Hanım.
İyi. Beklediğimden iyiydim. Evet.
Beklediğinizden iyiydiniz.
Evet.
Ama zaten manyak gibi bulmaca çözüyorum dediniz Pelin Hanım. O yüzden biz zaten
Gereksiz harf aldım ama bazı yerlerde.
tedirgin oldunuz.
Evet.
Fıydırmakta patlıyordunuz az da.
Patlamadık.
Patlamadınız.
Evet.
Çok tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
8000 puan aldınız.
İyi.
Ayberk Bey'i geçtiniz. Çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ama sizden sonra bir yarışmacı daha var.
Evet.
Bakalım neler yaşanacak. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Pelin Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve son yarışmacımız geliyor.